Sugar, spice, and everything nice. These were the ingredients chosen to create the perfect little girl. But Professor Utonium accidentally added an extra ingredient to the concoction, Chemical X. Thus, the Powerpuff Girls were born, using their ultra superpowers.
Klasik bir dünyanın sonu hikayesi. Ne olduğu belirsiz bir boşluk oluşmaya başlar. Bu boşluklardan kasırgalar çıkar ve bu kasırganın derinliklerinden de çok sayıda mikroorganizma dünyaya yayılmaya başlar. Arabaları ve binaları sararak devasa yaratıklar haline gelirler. Ve tabii ki bu bir Kore yapımı olduğundan dünyayı kurtarmak bunlara değil bunlara kalır. Yapımcılar da bu liselilerin kurtardığı dünya en fazla bu kadar oluyor diyecek ki geçtiğimiz ay oyunun Avrupa ve Kuzey Amerika serverı kapandı. Lakin üzülmeyin, yeni bir global server geldi ve tekrardan Steam üzerinden Lion Games'in geliştiriciliğini üstlendiği bu oyuna ulaşabilirsiniz. Tabi isteyenler bildiğim kadarıyla Japonya serverı olan Burning Soul Worker'da oynayabilir. Bu animevari oyunumuzda benim bildiğim altı tane, normalde yedi tane oynayabileceğiniz karakter bulunmaktadır. Tek tek hepsini inceleyeceğim. Aslında bu oyunu bir M M O R P G havasından ziyade animeymiş havasıyla izlemek istiyorum ben. Çünkü aslında tek olayı orada. Bu oyun bir M M O R P G olarak bize sunduğu şeyler çok kısıtlı ve çok standart. İlk karakterimize başlayalım. Arkadaşlar bu Haru. Haru sınıfımızda ana karakterimize alttan alta aşık olan utangaç kız modellemesine sahip. Nazik, kibar, saf bir karakter. Zaten kendisinde hayali tip kazanıp insanlara daha çok yardımcı olmaktı. Lakin kasırga tarafından yutularak hayatı birdenbire değişti ve kendini dünyayı kurtarmaya adadı. Ayrıca kendisi tek büyük kılıç kullanan ortalama bir karakterdir. Kullanımı çok basit ve neredeyse her işi ortalama yapar. Mükemmel yaptığı veya kötü yaptığı bir iş yok. Gelelim ikinci karakterimize Jin. Abuçar yumruk atıyor ve karakter tiplemesi olarak animenin ana karakteri gibi. Varoş bir havası var, hafif mal ama çok güçlü. Ayrıca okulun popüler çocuğu olmasa bile okuldaki elit kesimdeki kızların da gönlü bu çocuktadır. Oyundaki en yüksek temel statlar da bu karakterindir ve belki de bu sebepten oyunda da çok güçlüdür. Gerek P V P gerek P V E olsun. Eğer oynamayı düşünürseniz tavsiye ediyorum. Gelelim Erwin'e. Her ne kadar oyun bize bu arkadaşımızı çok büyük bir oyun yazılımcısı olarak tanısa da biz biliyoruz ki bu karakter animedeki liselilerin göz bebeği. Hani şu sürekli vasfı olmayan, hikaye değeri olmayan liseli kızların aralarında fısıldaşarak konuştuğu karakter işte bu karakter. Okulda adı sanı bilinmedik ne kadar kız varsa bu çocuğa bakarak aralarında sohbet ederler. Lakin bu çocuğun bu konularla hiçbir ilgisi yoktur falan filan işte. Oyundaki özelliğine gelirsek, Max Payne gibi, eski Tomb Raider gibi çift tabanca kullanıyor. Daha ne olsun abi. Şimdi sırada Lily var. Bu karakterimiz ise abisini bir girdapta kaybetmiş animenin dramatik kızıdır. Kendisi bir elli beş boyuyla bizlere çok tanıdık gelse de can ve mal güvenliğimiz için yorum yapmamak hepimiz açısından daha hayırlı olacaktır. Yere yakın olandan korkmak lazım. Animemizin cesur fırlama kızlarındandır kendisi. Ben bu karakteri oynayanları ve oynamayanları gözlemlediğimde şu sonucu çıkardım. Bu karakter ya çok seviliyor ya da nefret ediliyor. Arası yok. Ayrıyetten kendisi kargo kullanıyor ve aynı zamanda çok yüksek anlık hasar potansiyeline sahip. Şimdi geldik Stella'ya. Bu küçük kardeşimiz lanetli bir çocuk olarak görünüp dışlanan, bu yüzden de hayali bir kahraman olan küçük kardeşimiz. Hani bizim Sezerciğin Fransız versiyonu vardı ya, izleyenler bilecektir. Bu da onun kız versiyonu. Kendisi gitar çalarak savaşan çok tatlı mı tatlı bir karakterdir. Oynaması çok keyifli, lakin kozmetik yönünden bir tık zayıf, en azından bana göre. Kostümleri vesaire çok hoş durmuyor üstünde. Gelelim Iris'e. Abi bu çar bozuka kullanıyor. Zaten kendisi de bomba gibi. <clears throat> Abi bu çar animemizde okulumuzun olgun, aklı başında ama bir o kadar psikopat, hafiften de çiğ havasında olan öğretmen gibi. Gelelim son karakterimize, Chi. Arkadaşlar bu çar lisemize sonradan gelen havalı güçlü transfer öğrenci gibi. Zaten hikayedeki durumdan dolayı oyuna da birinci kasabadan değil ikinci kasabadan on dört level olarak başlıyorsunuz. Bu kızımız havalı soğuk tavırları olduğu kadar aslında içten içe sıcakkanlı biridir. Ayrıca bu karakterin de kedilere olan bir düşkünlüğü var oyunda. Zaten kendi de kedi gibi uçuyor, kaçıyor, dört ayak üstüne düşüyor. Ayrıca elindeki katanasıyla da çok yüksek hasarlar çıkartabiliyor. Tüm karakterleri tanıttığımıza göre ben bu oyunu neden oynuyorum biraz da ona bakalım isterseniz. Her şeyden önce bu oyunu üç yüz saat oynadığım halde daha bir kere olsun hikayesine tam manada bakmadım. Ne anlattığını bile bilmiyorum. Arada bir skip yaparken gördüğüm iki saniyelik kesitlerden yola çıkarak diyebilirim ki klasik bir kıyamet senaryosu işleniyor. Ve yine her zamanki gibi bir anime klasiği olarak liseli ergenler dünyayı kurtarmaya çalışıyor. Ne hikmetse bu işlerde hep liselilere kalıyor işte. Madem böyle niye bu oyunu bu kadar çok oynadın derseniz işte bunun yüzünden. Evet evet bu. Bu yani. Karşıma çıkan tüm ezik slotları mouse'un sol tuşuna basılı tutarak veya iki üç fantastik hareket yaparak böcek gibi ezmek. Keyif alıyorum. Stres atıyorum ben bunları tokatlarken. Keyifleniyorum. Pamuk gibi oluyorum. Ha tabi diyeceksiniz ki böylesi günde on dakika oynasan yeter. Ama yetmedi. Nedense boşluğuma denk geldi ve ne olduysa üç yüz saati devirdi. Son kez oyunla ilgili birkaç küçük noktaya değineceğim. Öncelikle bu oyunda bazı itemlere erişebilmek için sürekli ihtiyacınızı giderene kadar yan çar kasmaktan başka çareniz yok. En azından oyunun Gameforge zamanları böyleydi. Sanıyorum şu an Lion Games bu işi daha çok etkinliklere yansıtıp yan karakter kasma olayına bir son vermek istiyor.
Bekleyip göreceğiz. Ayrıca oyunda enerji mantığı da olduğundan aynı çarla akşama kadar oynamak enerjinizin bitmesine ve zindanlara girememenize sebep oluyor. Ama gözünüz korkmasın, cidden öyle göründüğü gibi korkutucu, oyundan soğutan, oynanamaz hale getiren bir şey değil ki ben çoğu zaman enerjimi bitiremedim bile. Belki oyuna ilk başladığınız gün zindanlar kısa süreceğinden ve çok fazla vakit geçireceğinizden bitirebilirsiniz. Geldik puanlamamıza. Acısıyla tatlısıyla Koro ürünü bu Japon klişesi liseliler çerez parametremizden tam tamına altmış üç alıyor.